Hadi kızım hadi tıngır mıngır fayton gibi hadi. Ne var? Ne belertiyorsun o gözlerini sen öyle?
Vallahi kızacaklar, ben sana söyleyeyim. Kudret Bey'im sevmiyor böyle şatafat. Ulviye ablam koymazdı hiç masaya.
Niye sevmesin Kudret Bey? O Ulviye beceriksizi hazırlayamamıştır da ondan. Beylere yaraşır sofra böyle olur canım. Ay Bekir'im gelmiş. Hadi sen mutfağa çorbaları ısıt. Hadi kıpırda.
Ya.
Bekir.
Ya Feriha, telefonda konağa kahya oldum. Çabuk buraya gel dedin. Başka da bir şey anlatmadın. Merak ettim. Ne oluyor Allah aşkına?
Ay vallahi kısmetlerimiz açıldı Bekir. Sen bağ, ben konağa kahya oldum. Şansımız döndü resmen.
Kim aldı ki seni işe?
Kudret Bey tabii kim alacak? Perihan dedi benim dedi senin gibi dedi böyle zeki, yetenekli, on parmağında on marifet her şeyi çekip çevirecek bir kahyaya ihtiyacım var dedi. E madem öyle dedim kabul ettim yani. Kudret Bey rica etmiş geri çevirmek olur mu?
Canım kabul etmeden önce bana niye sormuyorsun ki? Belki ben istemiyorum senin burada kalmanı.
Azıcık yalnız kal da kıymetimi anla şapşal. Aklını kullan aklını. Bak daha Maria nikahlanmadan sen de ben de kahya olduk. Hele bir resmi nikah olsun. Arkasından bir de erkek evlat doğursun. İkimiz de keyfimizin kahyası oluruz. Belki konağın tapusunu üzerimize bile yaparlar. Hadi gel mutfağa, hadi.
Rüzgar.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Bir şey mi diyecektin abi?
Yo. Kardeşim ne yapıyor diye bir merak ettim öyle. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Sağ ol abi ya. Yok.
Özel bir yere gidiyorsun galiba.
Yok ya. Bir arkadaşın doğum günü de. Önemli bir şey değil yani.
Ha. Partiye özel biri geliyor galiba. Ha?
Aman abi ya. Abarttın ha.
Neyse. İyi görünüyorsun. Beğenir seni. Tamam.
Ne zamandır sofraya oturulmuyor bu evde?
Tokum ben. Çıkıyorum zaten.
Nereye oğlum gece gece?
Benim haberim var anne. Bir arkadaşına gidecekmiş. Ben bırakacağım.
Ben bir şey soracağım. Siz hangi ara tanıştınız, abi kardeş oldunuz, böyle beraber geceleri akıyorsunuz falan? Hayırdır?
Yeter be. Susun. Sofranın bereketini kaçırmayın. Sen de çabuk git nereye gidiyorsan gel. Akşam akşam başımıza iş çıkartma.
Sen Galip abimle karıştırdın beni baba.
Lan! Lafını bil çocuk.
Rüzgar.
Ee, ne zamandır haddinizi aşıp böyle tartışıyorsunuz benim yanımda?
Hadi.
Abim buna çok üzülüyor ya. Sen yıllardır hapisteyken bir kere bile görmek isteme. Ondan sonra can ciğer kuzu sarması ol. Yemezler.
Sen de biraz abini örnek alsan iyi olur Galip.
Evet.
Haşmet abi, senin bağları yakmışlar.
Ne?